Ulan bu nasıl bir kıskançlıktır böyle ya? Şerefsizler ya. Bak az önce denk getiremedik arkadaşlar. Havada bir tane bulut yok kardeşim. otuz iki saattir kar yağıyor. Siz bunları kar sanıyorsunuz. Bunlar kimyasal silah kardeşim. Ben size söylüyorum. Bunlar kimyasal silah. Bunlar dünyanın bütün tahılını ben verdiğim için bana saldırı yapılıyor şu anda. Bak yarım saattir güneşli havaydı. Şimdi size kanıt göstereceğim diye bulutlar geldi buraya. Bak hiçbir kar havası yok burada. Yalandan atıyorlar. Yukarıdan uçaklarla atıyorlar ya. Eee haberleri oldu. Haberleri oldu arkadaşlar. Dünyanın en büyük soya fasulyesi tarlalarından bir tanesi aldığımı bütün rakip firmalar, bütün rakip şerefsizlerin hepsi öğrendi. O yüzden bu saldırıların hepsi çok normal. Sakın moralinizi bozmayın, ben sizinleyim, merak etmeyin. Şimdi bugün arkadaşlar planlarımızda neler var biliyorsunuz ki e, parayı zaten kırıyoruz. E, güneş panellerinden, arılardan. Yani paradan yana bir sıkıntımız yok. E, biz dünyayı doyurmak için Allah'ın izniyle bir biçerdöver ve bir traktör seti buraya getirdim. Yalnız biçer döverin biçeri burada, dövücüsü yok. Buraya bir tane Batista, bunun bak ucu yok bunun bak. Bunun ucunu vermemişler. Bunlar beni şu an çok vallahi bak ha bunu Allah! Bunu kaldırıp atarım ha vallahi billahi. Canım sıkmayı bak ha. Buna bir tane uç alacağız. Ama şimdi zaten uç alana kadar şeye gerek yok. Uça gerek olana kadar daha soya fasulyesinin zaten ekilmesi var. O yüzden kardeşim panzerimle birlikte, Sovyet tankımla birlikte ekime başlıyoruz inşallah. Buraya soya fasulyesi ekeceğiz. Dünyanın en büyük soya fasulyesi rezervlerini oluşturacağım inşallah. Yakında bütün soya fasulyeleriyle anlaşma yapacağım. Dünyanın diğer kalan soya fasulyeleriyle. İnşallah Turan'ı oluşturup dünyayı ele geçireceğim. Evet şu an ağaca çarptım. O ağaç şu an benim gözüme çok şey oldu. O ağacı her an kesebilirim. Fırtına bastırıyor ya. Hayko Cepkin fırtına var burada ya. Allah Allah. Bu ağacın ben şimdi cihaz cihaz çok büyük olduğu için tabii bunu geçiremiyoruz cihazları ya. Biraz da zor dönüyor arkadaşlar. Biraz tabii mekan biraz şey zor dönüyor. Allah belanı, bu nasıl dönüyor ya? Tamam şuradan fırtınadayız ya. Fırtınaya yakalandık. Bütün ekinlerim gidecek ya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bunun avantajı bu arada arkadaşlar dönüşü daha rahat diyecektim. Şu an ben olmadı, bu dönüş olmadı. Şu bak, bunu böyle biraz daha şöyle, evet kardeşim öyle bir dönüyorsun ki cidden tır döndürüyoruz gibi bir şey. Bu da tırdan daha büyük zaten ya. Şöyle koyuyoruz bunun cihazı. Çok güzel koyduk. Çok güzel. Ee, düzlüyoruz. Düzlüyoruz. Soya fasulyesi. Ekle. Bu kim ya? Lost'taki Benson'ın kadın hali geldi ya. Devam et. Abi beni de altına alma, gözünü seveyim ya. Bak burayı boş bıraktı. Şimdi moralim çok bozulacak ya ben. Evet arkadaşlar soya fasulyesi ekimimiz başladı. Ben gidiyorum kardeşim ya. Bu fırtına da burada durulur mu ya? Ben gidiyorum, bu kadın çalışsın. Para, bu parayla çalışıyor. Ben parayla çalışmıyorum ki.
Soğuğu geçirir ama kurt, kurtlar, kurt kışı atlatır ama.
Biz kardeşim bu yere böyle geldik. Biz kendimizi düşünerek geldik bu yere kadar. Şu çiftlik evim var zaten, orada biraz zaman geçireceğim. Şu fırtına bir dursun, yoksa vallahi billahi yaptığım ekinleri göremeyeceğim ya. Bu ne kardeşim böyle ya? Çiftlik evine sığınacağım şimdi fırtınadan. Çok şükür. Fırtına dindi arkadaşlar. Bizim şey bir arpa boyu yol e, gidememiş. Bak bunun da gerçek kullanışını da nasıl yaptım ama. Bir arpa boyu yol. Bak buradadır o bak. Çok güzel gidiyoruz. Seralarımız çok güzel gidiyor. Ee, satışlar mükemmel. G D O'lu domateslerimizle kardeşim Benten dört kolları yapmaya devam. Burayı kullanmıyorum bildiğiniz gibi. Burasını çünkü güneş paneli tarlası yapacağım ben yakında para olduğunda. Şimdi oradaki soya fasulyesi ekime başladı. Evet. Şimdi biz de işimize bakalım burada. Bakın şimdi bu. Yani buna ben inanamıyorum. Açık söyleyeyim inanamıyorum. Kurtulamadık yani. Şuradan kurtulamadık. Bir tane kepçe kiralayacağım. Şuraya alacağım ha en sonunda ya. Şimdi arkadaşlar gerekli ekime başlayacağız buradan. Burayı da pamuk ekeceğiz. Bildiğiniz gibi pamuktan parayı kırıyoruz zaten kıyafet işinden. Tamamdır. Devam kardeşim. Bak bu abla da bütün... Bu abla herhalde şey ya. Bu ablanın paraya ihtiyacı var herhalde ya. Az önce çalışmıyor muydu bu abla bizle? <laughs>
Para varsa işin içinde anarşist de olurum, komünist de olurum, feminist de olurum.
Yine geldi burada da çalışıyor ya. Ne çalışkan karı ya. Kadın çalışmaktan ikiye bölündü. İki yerde aynı anda. Ama şu hatayı yapma bak. Gözünü seveyim. Evet tamamdır arkadaşlar. Pamuğu buraya ekmeye başladık. Burası ayçiçekleri hasatı hazır. Burası kimin? Benim. Tamamdır. Orası başladı. Burası ne durumda? Tamam. Burası da arkadaşlar. Burası da hasada hazır. Bütün makinelerimizi bir çalıştıralım kardeşim. Bir arıl arıl çalışma bir başlasın. Tamamdır. Çalışma başladı. Güzel. Buradaki pamuğumuz da başladı şeye. Şimdi şurayı da arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Ya bak takıldığı yere bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şunu da şuraya bir çekelim. Cihazları. Tamam burası başladı. Burada bir biç, biçeceğiz burayı. Orada bir ekim daha var. Allah Allah. Ne çok iş var ya. Vallahi billahi ne çok iş var ya. Evet burası ayçiçeğine başla kardeşim. Bak buradan diğer taraftan girmen lazım. Tamamdır arkadaşlar. Ayçiçeğine de başladı. Orası da devam ediyor. Burada ne durumdayız? Bir bakalım. Şunlar mısır gevreği işte. Bak mısır gevreği fabrikam üretimi başladı ama yani açık söyleyeyim beş para etmez gibi geldi ya şu an niyeyse. Ya bununla uğraşana kadar üzümü kurutup satarım daha iyi ya. Neyse şunu satalım da. Bunu kendim yiyeyim. Neyse kendim yemeyeyim ya kardeşim. Şimdi zararlı mararlı. <laughs> Kendi, ben kendi ürettiğim malı yemem kardeşim. Ben kendi ürettiğim malı yemem. Burası pamuk hasat edildi diyor. Ha tamam, burada şey devam ediyor şu anda. Ekiciler devam ediyor burada inşallah. Şunu bir pazara satalım iki tane. Çok fazla bir şey değil ama satmış olalım dursun. Anasını satayım, mısır gevreği gelemeden taklattım ya. Dur şimdi düzel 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 düzel. Allah'ım yanlama yanlama koçum benim be. Allah'ım ya Rabbim ya. Üstad bu işi yapıyor ya. Gerçekten bu işi yapıyor. Üstad bu işi beceriyor. Satıyorum ben bunları. Alın şunları da mısır gevreği vereyim. Ya pazar almıyor mu ya? Arkadaşlar bunu bunlar almadı pazar. Bu pazarcılar da gerçekten bir mal ayırma başladı bu bizim pazarcılar da buradaki. Bak bunu almıyor mesela. Bunu niye almıyor ki bunlar yani? Satıyoruz işte. Neyse bal alıyorlar sadece. Boş ver. Şu an üç aracımız durmadan çalışmaya devam ediyor. Burası ne? Burası bekliyor. Bunlar üzümcü. Üzüm cihazını ben geri döndüm. Bana bir üzüm cihazı lazım arkadaşlar ya. Vallahi cidden üzüm cihazı lazım ya. O süre zarfında şu hemen koyunlarımız da aç kaldı. Onlara da bir yemlerini verelim. Ee, şu yapağları da koyalım bir. Kıyafet üretimimiz devam etmeli. Bir iş devam ederken bir iş durmamalı. Anladınız değil mi? O zaman milyon dolarlık olamayız. Benim hayalim milyoner olmak. Benim hayalim kardeşim dedem gibi milyoner olmak. Onun da hayali milyoner olmaktı. O O olamadı. Ben olacağım. Bakın çünkü çalışıyorum. Hemen şu yapağları da veriyoruz kardeşim. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Ama biraz daha geliri arttırmamız lazım ya. Önemli olan pasif gelir arkadaşlar. Ben size bunu net olarak söyleyebilirim. Pasif gelir olmadıktan sonra hiçbir iş e, bizi milyon dolarlık yapamaz. O da güneş panelleri ve arıcılıktan geçiyor bence pasif gelirler şu anda. Arı kovanlarımı arttırmayı düşünüyorum açıkçası. Bir de güneş paneli tarlamı büyütmeyi düşünüyorum. Yani böyle bir aylık böyle milyonluk olmamız lazım. Bir de bugün borcu, kredi borcumu ödemeyi düşünüyorum. Yalan attım. Bu onun şakası olsun. Bu, bu, bu da şaka. Bu da şaka. Bu çiftçi şakası bu. Şu atları da satacağım ya. Ya bizim ineklerim var benim kardeşim. Hayatında bir kere süt üretmediler ya. Böyle bir şey olur mu ya? Yazık günah be kardeşim be. Süt bin üç yüz kırk dokuz litre süt üretmişler arkadaşlar. bin üç yüz litre ya. Ya biraz saygınız olsun be kardeşim be. Nerede bin üç yüz litre süt buradan alıyoruz da. Silaj yok diye üretmediler. Bak bunlar saygısız inekler. Bunlar var ya. Bunlar kardeşim açlık görmemiş inekler. Ben bu ineklerle pek aram iyi değil açıkçası. Atlar da mesela hiçbir şey üretmiyor. Atları temizleyeyim bari, ne yapayım. Atları da niye temizliyorsam satacağım da ben bunları ya.
Bu adam sabah uyandığında beyazdı. Evet.
Oğlum ne oldu lan, atın rengi değişti lan. <laughs> Bak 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 olaya bak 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 bak. Arkadaşlar siz gördünüz, size itiraf edeyim. Atlarımı yarışa hazırlıyorum. Bakın kardeşim normalde normal beygir. Ben bunları kardeşim böyle boyayarak sprey boyayla yarış atı izlenimi veriyorum, yarıştırıyorum. Açık söyledim yani. Bunu yapacak bir şey yok. Anasını satayım, şu tarza bir bakar mısın? Şu tarza bir bakar mısın? Hadi dört nala koçum. Hadi koçum. Bak şimdi bunun üstünden. O yok olmadı. Evet at gitmekte gitmemekte ısrarcı. Yolda şöyle bir koşayım da dosta düşmana bir şey vereyim, bir mesajı vereyim dur. Dost düşman bir görsün, neyin ne olduğunu görsünler. Dostsanız şu anda keyiflenirsiniz. Düşmansanız kaçacak delik ararsınız. Bu kadar söylüyorum. Bak karşınıza şöyle çıksam, <laughs> yan tarlamın sahibi olsan, desen ki bana ya komşu Faruk işte senin tarlanı yakacağım. Şöyle bir şey üstüne gelse ne yapacaksın ha? Nereye kaçacaksın nereye? <laughs> Yalnız iyi yardırıyor ya vallahi. Çok hızlı değil ama yani idare eder. Orası neresi lan? Kaçın bak, kaçın geliyorum. Dayı kaç geliyorum. Dayı atın freni yok.
Durur o durur, merak etme.
Gele geliyorum. Allah! Oğlum ne oldu ya? Hop dur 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 dur. Dur yavaş yavaş. Buradan nasıl çıkacağız biz şimdi? Aman yavaş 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 yavaş. Hop. Anasını satayım. Anasını satayım. Atım gitti. Atım gitti. Atım öldü. Atım öldü. Kardeşim atım öldü. Vallahi atım öldü ya. Ama yani o kadar da derin bir su değil arkadaşlar. At kendi öldüyse kendi seçmiştir bunu. Yani kendisi belli ki bir karara varmış. Demiş ki ben bugün kendimi atacağım. Benlik bir durum değil. Allah Allah. Bu nasıl bir şey böyle ya? Atım atladı ya. Yayan mı gideceğim ben şimdi eve? Neyse gidiyorum ben. Evet ne durumdayız? Son bir bakış atalım. Pamuk işi devam ediyor. Güzel. Mısır on bin litre daha çıkmış. Biraz daha çıkacak gibi. Güzel. Ee, en önemli şey soya fasulyesi nasıl gidiyor? Oo. Yalnız bu tarla inanılmaz büyük arkadaşlar ya. Tarlanın bu bitmesi var ya, bu abla var ya yaşlanır burada ha. Şu an çok iyi durumdayız. Güzel. Şimdi yavaştan biraz para yapıp o zaman güneş paneli tarlamızı büyütelim. Sonra birkaç alacağım bir şey daha var. Şöyle çiftliğime yatırım yapacağım birazcık. Şu soya fasulyeleri ekilene kadar biraz daha zaman geçirelim madem ya. Kıyafetler de var da satmayacağım kıyafetleri ya şu an. Arkadaşlar öyle altı altıda kıyafet satmak istemiyorum ya. Şöyle üç kardeşim altı biraz daha olsun da öyle satalım. Şöyle Ne bileyim yüz bin litre kadar. Ulan ben kadına bir dolar maaş veriyorum lan. Oğlum kadına bir dolar maaş veriyorum lan. Lan ne kadar pahalı çalışıyor bu lan. Ne lan böyle bir dolar? Biraz daha hızlı ablacığım, biraz daha hızlı, gözünü seveyim ya. Hadi ya. Seni bekleyemeyiz ama bak biz ya. Şu an çok iyi gidiyor. Aralarda biraz boşluk bırakıyor ya dallama ama yapacak bir şey yok. Biraz kafası biraz çalışmıyor arkadaşlar ya. Vallahi çalışmıyor ya. Kafası çalış- Kendi çalışıyor ama kafası çalışmıyor ya. Buralara falan bakıyorum şöyle elli bin dolarlık bir şey mi bulur muyuz diye de. Yok herhalde, hepsini sömürdük ya. Vallahi. Şimdi arkadaşlar paradan yana bir sıkıntımız yok ama dediğim gibi benim için en önemli şey pasif gelir şu anda. Seraları ya da kardeşim arı kovanlarını yükseltelim. Ben niye buraya kadar yürüdüm böyle? Telefonda konuşurken otuz beş bin kilometre geldim. Allah! Bak gördün mü? Hesaplayıp yapıyorum ya. Şimdi e, arı kovanları çiftliğimi bir bitireyim bana kalırsa. yirmi bin dolardan on, yirmi, otuz tane falan çıkar. otuz tane orayı bir yapalım. Orası benim için önemli çünkü. Orası görünüş olarak da bitmeli yani. Eksik kaldı. Evet bakın burası. Burada tane başından şöyle gayet güzel yani. Burayı bir yapalım hemen. Arılar kardeşim. Arılar, arılar, arılar. Nerede arılar? Evet. Arı kovanı bal paleti konumu. Defol git lan. on dokuz bin dolardan. otuz üç Langaston kovan kardeşim. Bu. otuz üçlü kovan bunlar. Şöyle bir sırayı daha bitirelim. Benim için önemli bir konu bu.
Abi benim için önemli değil.
altı. O ne lan öyle geziyor bir şey orada. Kafasına göre. Ee, bir şöyle araları çok fazla açık bırakmayalım da biraz fazla sığdıralım buraya. Çünkü başka bir arı işine girmeyeceğim açıkçası. Bu benim tek kovanım. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir on tane daha hakkımız var. üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört. yirmi iki bin dolar kalsın bence ya. Ha? Evet, mükemmel oldu. Gerçekten mükemmel oldu ya. Arılara bakar mısın ya? Ya Einstein görse benim gel, gelir kardeşim ahbap olur benimle ya. Vallahi Einstein görse gelir beni takdir eder ya. Dünyayı kurtarıyorum ya arıları şey yaparak. Allah Allah. Şuraya bak. Adeta arı, arı filminin çekildiği koloniyi ben yapıyorum buraya. Evet güzel güzel. Bu bayağı bir gelirimizi arttıracak. Çok güzel. Şimdi kardeşim on numara bir indirim yakaladım ya. Arkadaşlar John Deere'nin X dokuzunu üç yüz beş bin dolara satıyorlar ya. Bir şey de öyle mükemmel bir alet o ya. Onu biz alsak mı acaba? Bakın X dokuz bu beş yüz elli bin dolar normalde. Enayi dallamalar üç yüz beş bin dolara satıyor. Bunlar alalım bence ya. Bu çünkü ileride lazım olur bana. Ben bunu alayım. Bunları değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Bunları toplayacağız kardeşim. Bu bunu almam ya. Bu dallama işi. Bunu almayacağım. Biçer döveri aldık. Güzel. Mükemmel bir biçer döver. Sadece birazcık tamir ücreti var bunun. Ne kadar ya tamir ücreti mesela? Bir bakalım kardeşim tamir ücreti ne kadar? Mesela ben bunu aldım şimdi. Ben bunu aldım. Ben bunu tamir ettirmek istiyorum diyelim. üç yüz bin dolara aldım. Ne kadara tamir ediyorsunuz bunu? üç bin dört yüz dolara tamir ediyorlar. Enayiler. Tamam. Full can oldu. Full can diyorum. <laughs> Full şey oldu arkadaşlar. Bak buradan artık bundan sonra günlük olarak pasif gelirimle böyle araçlar alacağım. Ee, sürekli olarak. Çünkü ilerleyen zamanda bütün dünyayı aldığımda, <laughs> bütün tarlaları aldığımda her yere bir biçer döver lazım. Ya bu arada buna da bir kesici lazım ya. Bu burada dursun arkadaşlar bence. Bu marketten aldıklarımız bir süre burada dursun. Çünkü kesici alacağım ya ben buna kardeşim. Kesici aldığımda beraber götürürüz. Daha iyi olur. Tamamdır, bu burada durabilir.
Bu burada durabilir. Başka ne lazım bana öyle ya alınacak? Bir bakayım şöyle bir. Şöyle bir e, olsa iyi olur dediğim. Ya şu kepçeden almayı düşünüyorum ama çim biçme makinesi bence lazım değil gibi. Yani çimi niye biçeyim? Alıyoruz zaten. Bunu boş ver. Bulamaç tankı e, yok. Gerek yok. Hayvan. Yok, bu hayvan değilmiş. İnekleri beslemek üzere olan şey. Bundan var zaten bende, bana hiçbir şey yaramıyor. Yokmuş lan. Vallahi arkadaşlar tır almayı düşünüyorum, açık söyleyeyim. Hayalim bir tane tır almak ama bilemiyorum yani nasıl alırız. Mesela şunlar falan bizim işimizi bayağı görür. Şu şimdi şu koca şeyim var yani ee, silaj makinesi. Şeker kamışı teknolojisi. Şeker kamışı işine bir sonraki gün gireceğim bu arada. Aklımda o da. Şu an bir, bir şey belleme makineleri var burada. Bunlar lazım değil gibi ya şu an. Şöyle bir bakıyorum da lazım değil ya. Tamam ben gidiyorum. Bu biçerdöver burada dursun. Şu şeyi bekliyorum ya. Oo, burası bitti mi? Evet, işlem tamam arkadaşlar, burasının işlemi. Pardon, tamam değil, bu takılmış mı? Evet, dallama takıldığı için, direğe takıldığı için yapmamış herhalde. Yo, yapmış. Herhalde tamam ya. Burası tamam. Gidelim diğer başka tarlamıza. Oraya da bir şeyler ekelim hemen. Şu arka tarlamızdan bir tanesini ekelim. Buraya pamuğumuz ekildi. Burada şu anda güzel. Güzel. Anda buraya. Buraya bir şey ekelim hemen. Valla soya fasulyesi ekelim ya. Ha? Valla arkadaşlar ben büyük bir böyle büyük bir soya fasulyesi satmak istiyorum açıkçası. O yüzden sürekli soya fasulyesi ekiyorum. Hadi buraya da soya fasulyesi ekelim. Baya böyle milyonluk bir soya fasulyesi satmak istiyorum. Benim hayalim bütün dünyadaki soya fasulyelerini hükmetmek gibi bir hayalim var. Bakacağız. Nereye gidiyorsun yavrum? Yavrum bu nasıl bir şey ya bu? Ya arkadaşlar. Ya oraya da ekle. Vallahi bağırttırıyorsun. Vallahi var ya bak.
Pardon abi.
Vallahi keserim bak ha. Elektrikli testereyle. Şimdi bak burayı da aldı. Dallama. Ama bu insanlar olduğu sürece ben zengin olamam. Onu da söyleyeyim. Bak burayı niye alıyorsun? Buraya soya fasulyesi. Evet, yavaştan soya fasulyelerimiz şu anda çıkmaya başladı bu arada. Bakın kardeşim. Bunlar hasata hazır soya fasulyeleri. Tarlamız e, Mars boyutunda olduğu için birazcık tabii şey oluyor. Ben yavaştan açıkçası başlamayı düşünüyorum. Başlığını alıp şu an kıyafetlerle falan biraz ilgilen. Yine altı yüz on yedi bin. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Param niye çok hızlı yükseliyor? Artık günlük gelirim, yani gün ay işte aynı şey. Günlük gelirim iki yüz bin dolar civarında olduğu için sürekli olarak para kazanıyorum. Artık Merkez Bankası yetişemiyor, öyle söyleyeyim size. Şuna bir başlık alacağım şimdi. Şu arabayı bir yollayalım biz bir markete. İki biçer döverimiz de burada maşallah. Bak, bir şey var mı lan? İndirimde bir araç var mı bugün? Şöyle güzel bir şey. Şeker pancarları, ön yükleyiciler. Allah yok, bunlar lazım değil şu an ya. Bana şey versenize. E, biçer döver şeyi, kesici. En iyi kesiciyi ver. Soya fasulyesi kesicisi. En iyi büyüğünü verin. John Deere'dir, John Deere, John Deere'dir, John on beş nokta iki. Aa, bundan bende yok muydu ya? Bundan var. Bundan varmış arkadaşlar. Kom Komilflex. Bu şimdi çok şey de kardeşim. Bunu nasıl taşıyorduk biz ya? Bakabiliyor muyduk acaba bir yere? doksan dokuz bin dolar çok büyük. Bunu inşallah bir yere sokuşturabiliyoruzdur. Ben bir bakacağım sokuşturulabiliyor mu? Şimdi bunu bu biçer dövere takmamız lazım. Yoksa şeye mi takılıyor ya? Nasıl takacağım ben bunu? Ya bunu nasıl taşıyacağım ben oraya? Bu neymiş be kardeşim be? Kesici taşıyıcısı diye bir şey var mı ya burada? Yükleme vagonları, iki teker çekici. İş başa düştü gibi. İş başa düştü gibi. İlla Thor. Thor devam edecek. Koçum, madem sen niye buraya geldin ya?
Senle böyle gidemeyiz bildiğin gibi. Bakayım şöyle bir yola. Şuradan geçmemiz gerekecek. Geçemeyeceğimiz için de sıkıntı yaşarız. Aslında şuraya kadar gitsek tarlaların üstünden gideriz de. Biraz zor olur gibi geldi. Şöyle yapıyoruz aslanım. Sen defol git. Bu ne lan böyle Berkcan diye taş romork var. Berkcan marka. Bu abla çok çalışıyor ya bu abla. Ben de geliyorum arkandan. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu işin... Lan ben onun üstüne binsem gidemem mi ya? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Bir dakika dur. Bir dakika aracı bir durdurdum. Üstüne bineceğim. Çok saçma bir şey olacak değil mi şimdi? <laughs> Çok zor gibi geldi ama. Şöyle şunu üstüne koysam arkadaşlar şöyle. Gitmez mi acaba ya? Şöyle kardeşim. Allah Allah. Bunu şu kadar şey taşıyamıyor. Tamam ben üste bineyim. Bak ben üste bineyim. Dur şimdi ben bir çıkayım şuraya bir dakika. Bana bir el atın şuradan. Hah tamam. Şimdi şöyle yapalım. Sana iş oluşturayım ben. İşe başla dedim. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ya öküz ya. Başka zaman her şeyi yaparsınız. Gitmiyor arkadaşlar ya. Ben buradayken. Neyse ben de koşarak gideyim bari. Ya koşarak da o kadar yol gidilir mi? Bunun var da taşıyıcısı. Şimdi açık söyleyeyim para harcamak istemedim ya. <laughs> Kalkıp şimdi romorkla mı uğraşacağım arkadaşlar? Gözünü seveyim ya. otuz iki ton basabiliyorum kendim bench press'te. Bunun böyle böyle götürürüm ben bunu. Trak şey de geliyor biçer. Lan nereye döndün? Allah bana saplandı bu. Heh, Allah dur lan.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Ezmeyin bak ha, gidiyorum. Adama bak düdük öttürüyor arkadan ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah bak elimden kaçırsam var ya ezileceksin ya. Şimdi arkadaşlar bazen böyle fedakarlıklar yapmanız gerekebiliyor kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra derler ki tarlada çalışan adam güçsüz. Bak bakalım bak. Ulan ben tarlada biçerdöver on iki tonluk şey biçerdöver kesicisi taşıyorum lan. Bak benim biçerdöver kaptırdı gidiyor bak en ileride gördünüz mü? Bak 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 gidiyor. Maşallah maşallah. Christoforos'u buraya süpürge darısı ekmiş. Darısı başımıza artık ya. <laughs> Vallahi billahi şaka da geldi. Yapıyoruz, yapacak bir şey yok. Ne yapayım ki? Evet cihazı tarlamıza getir. Allah. Cihazı tarlamıza getirdik çok şükür. Şimdi burada ilk şeyi ben atmak istiyorum bu arada. Koca biçer döverimle. Ee, ilk soya fasulyesi hasatına ben girmek istiyorum. Buraya arkadaşlar bu arada bir tır alabilirim açıkçası. Yani buraya bence tır alalım. Bir tane de kocaman bir romork alalım. Nasıl fikir? Böyle traktör değil de tır alalım. Burada tır çalışsın ya. Bu arada buradaki şey nerede çalışıcı kardeşim? Nereye kayboldu o? Bak yine bir kaytarıyor gibi geldi bana da bakacağız bakalım. Bir, ben şimdi onu bir göremeyeyim bir yerde. Bak buraya buralara ekmemiş bak. Ha pardon ekmiş lan. Buraları da ekmiş lan. Ate orada bak geliyor. Evet olay tamamdır. Şimdi şunu takıyoruz. Buralar da ekilmiş. İlk ben bir deneme yapmak istiyorum açıkçası. John Deere'ye John Deere'yi tak. Bu buradan çıkmayacak zaten arkadaşlar. Koca tarla olduğu için bu buradan çıkmayacak bundan sonra. Yani bir kere getirdik yetti tamam. Ne zaman fullleyeceğiz onu merak ediyorum. Hani buradan ne kadar soya fasulyesi çıkar onu merak ediyorum. Çünkü ben bu siloyu bozmak istemiyorum açıkçası. Silo, silo yani bayağı dolana kadar böyle iki milyonluk olana kadar şey yapmayı düşünmüyorum. Satış yapmayı düşünmüyorum. Evet şimdi karıştırıcıyı açıyorum. Karıştırıcıyı açtım. Hadi bakalım ben yapacağım bu arada, işçiye vermeyeceğim. Merak ediyorum şimdi bir nasıl olacak bakalım. Karıştırıcıyı çalıştırdım. Hadi gidiyoruz. Bayağı büyük olduğu için bu arada tek seferde bayağı bir alacağız gibi. Fiyat olarak da iyi arkadaşlar. Yani bin, bak oradan biraz kaçtı. Neyse nazarlık olsun. bin litresi bir, ya bir gidişte ne kadar verecek onu merak ediyorum. bin litresi bayağı bir para yapıyor. Bak bu tarlanın en baştan şey çalışan adamın oraya kadar. Bak te oraya kadar yapacağız. Yani e, şu an yapmayacağız da ben bir partlık deniyorum ne kadar çıkıyor bir gidişte diye. Şu ana iki bin litreye yaklaştık bile.
Bir şey söyleyeyim mi? Sadece bu tarla bize bile bizi zengin eder arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani sadece bu tarla bile bizi zengin eder. Bunu bir ekeceksin kardeşim. Buradan bir alacaksın elli bin elli bin litre şeyi, soya fasulyesini. Maşallah maşallah. Hatta bir şey değil mi? Tarla yamuluyor, oraya doğru gideyim. Dur. Dur, tarla yamuluyor, oraya doğru gideyim. Evet, dört bin litre oldu tek gidişte. Bunu yaklaşık olarak on on iki kere falan yaparız yüksek ihtimalle. Yapmaya kalksak yani. on on iki kere falan yaparsak kardeşim kırk bin elli bin litreye yakın bir soya fasulyesi alacağız buradan. Onun da şu anda fiyatı, güncel fiyatını boş ver. Biz zaten zamanı gelince satıyoruz. En iyi fiyat iki bin iki yüz dolar arkadaşlar. Tek yapışta kırk bir e. Ama şimdi bunu böyle sürekli yaptığımızı düşün. Sürekli sürekli sürekli. Milyon dolarlık bir satış yapabiliriz burada. Milyon dolarlık bir satış. Hatta tamam, işçiye veriyorum, işçi devam etsin. Hadi bakalım. Devam et dayıcım. Hadi aslanım benim. Tamam, burası çok güzel oturdu arkadaşlar. Çok güzel oturdu. Dediğim gibi ya, bir de tır alasım var ama. Yani çok da para harcamak istemiyorum. Ama tırım olmadan da yani hayat güzel değil. Şu biçer döverimizi de aldık. Bugün şey var mı? Şöyle güzel bir şey çatışta yok. Bilemedim. Tırı bir sonraki gün alacağım. Yani tamam arkadaşlar, şu anlık o tarlayı ekiyoruz. Bal kovanlarımızı tamamladık mı bu arada? Bir bakalım hemen. Orayı da bir tamamlayalım. İki tarla daha ekilmiş bu arada. Yardımcı G çalışmayı bitirmiş. İyi bari yat, yatmaktan bıktı da çalışmayı bitirdi, iyi. Şu kovanları tamamlayalım bana kalırsa bu paramızla da. Çünkü yani gelir zaten artıp duruyor. Çok şu anda parayı harcayacak bir şeyimiz yok. Şurayı bir tamamlayalım mı? Bir aradan çıksın kardeşim. Burasını çünkü tamamlayacağım diye söz verdim kendime. Evet, şu şekilde bir, iki, üç. İnşallah biter burası şu an bu parayla. Son parta yetişmeyebilir para bu arada ya. Yo yo yetişti yetişti. Gayet güzel yetişti. Şöyle biraz yamuk yumuk arkadaşlar. Çok da şey yapmayın. Bak şu yamukluk beni çok üzdü ama şu an. Ben bir dakika, ben şey hastasıyım. Bunu sat. Ee, başka tamam, gerisi daha iyi, biraz daha iyi. Şunu şuraya. Evet evet, mükemmel. Evet, bal tarlam burası. Hatta bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şuraya, ama burası benim evim olduğu için ben buraya koymak istemiyorum bal. Bence tamam, mükemmel oldu. Evet, hayalimiz gerçekleşti. Birinci hayalimiz buydu. İkinci hayalimiz şurayı tamamlamak arkadaşlar. Şuraya kadar bir dört tane daha. Üçüncü hayalimiz güneş paneli tarlası. Buraya komple. Buraya komple kardeşim güneş paneli. Ondan sonra zaten milyonluk olacağız Allah'ın izniyle. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki gün tır alıyoruz. Birkaç tarla daha alıp güneş paneli tarlasına başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.
ATTAR ATTAR SİLER KAYDAN MANTAP BARDIGAR.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Commander Logar, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Yağmur Kerimoğlu, Bora Arslan, Ahmet Acar, Ahmet Numan Erzurum, Birkan Gezer, Toprak Rumelli, Yusuf Gürbüz, Süleyman Akdeniz, Burak Korkmaz, Talha Dişli, Furkan Aydın ve Velican Kılınç'a binlerce kez teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.